Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekli soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düşey kesite verilen kapta bu suda yüzerken ağırlığı önemsemeyen pistonu tavana bağlayan S ipinde gerilme kuvveti oluşmaktadır. Isıl dengedeki bu sistemde yalnızca buzu eritecek kadar ısı verilerek buz eritilirse bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar ilk önce ağırlığı önemsiz bir pistonda bağlanan ipte bir gerilme kuvveti oluşmaktadır diyor. Peki oluşmaktaysa pistonun üzerinde açık hava basıncı etki eder. Açık hava basıncı P sıfır ile gösteriliyor. Gaz da yukarı doğru bir basınç uygular. Arkadaşlar e, P sıfır basıncı P gaz basıncından büyük olmalı ki aşağı doğru açık hava bastırsın ve ipte gerilme kuvveti olsun. İpte gerilme kuvveti oluşması için P sıfır açık hava basıncının gaz basıncından büyük olması gerekir. Peki ısıl dengede diyor. Su ile buzun ısıl dengede olması için ikisinin de sıcaklığı tam da sıfır derece olmalı. Su da sıfır derece arkadaşlar, buz da sıfır derecedir. Peki yoğunluk olarak suyun yoğunluğu arkadaşlar birdi. Buzun da yoğunluğu sıfır virgül dokuzdu. Arkadaşlar buzun toplam hacmini on V kadar desem, yoğunluğuna göre on V kadarlık hacmin sıfır virgül dokuz olduğu için dokuz V'si su içinde batar, bir V'si suyun üstünde olur. Peki arkadaşlar buz erirse, eriyen buz arkadaşlar sonuçta e, suya dönüşür. Kütle değişmez ama hacim değişir. Arkadaşlar buz eriyince hacim, e, buz tamamıyla suya dönüşür. Peki on V'lik buz. Burada ispatını yapmayacağım arkadaşlar. Sadece direkt yapıştıracağız. on V'lik buz eriyince dokuz V'lik su haline dönüşür. Şöyle düşünebiliriz. D eşittir M bölü V'den. Arkadaşlar bu suya dönüşünce kütlesi değişmiyor. Peki arkadaşlar bu suya dönüşünce yoğunluğu artıyorsa hacim azalıyordur. on V'lik buz eriyince dokuz V'lik su haline dönüşür. Peki dokuz V'lik su haline dönüşünce kaptaki su seviyesi yine aynı kalır. H su seviyesi ilk durumda ne kadarsa son durumda aynıdır. Arkadaşlar şöyle aklımıza kalsın. Yüzen buz eridiğinde kaptaki su seviyesi değişmez. Peki buna göre hangileri doğrudur? bir. Kabın tabanındaki sıvı basıncı azalır. Arkadaşlar tabandaki sıvı basıncının denklemi P sıvı eşittir H çarpı D çarpı G'dir. E, yüksekliği değişmediği için sıvı yüksekliği, sıvı basıncı değişmez, azalır diyor. Birinci ifademiz yanlış. iki. Gazın basıncı artar. Arkadaşlar buradaki gazın basıncı tabii ki hacmiyle ters orantılı. Buz eriyince artık yukarıdaki V kadarlık hacim gaza kalır. Kimyanın meşhur formülü, param varsa ne rahat. P V N R T formülünden hacmi artan gazın basıncı azalır. Gaz basıncı artar diyor. Bu ifade yanlış. Artık bir tane doğru olsun. S ipindeki gerilme kuvveti artar. Arkadaşlar gaz basıncı azalınca e, P sıfır ile P gaz arasındaki fark arttığı için ipteki gerilme kuvveti daha da artar. Üçüncü ifade doğru. Cevap şıkkı yalnız üç C'dir.